Sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar, herkese merhabalar, sevgiler. İlk videomu dikey çekmem ve işte ertelemişim kendimle gibi cümle hataları kullanmam dışında ikinci videom için bu cesareti bulmaktan mutluluk duyuyorum ve cesaretleniyorum. O yüzden ikinci videomu çekmek ve yüklemek üzere bugün buraya oturdum. Şimdi bu videomu işte arayı soğutmadan <laughs> hemen atayım sizlerle istedim. Videomun konusu da beni gören herkesin aklındaki o soru: saçlarımı neden boyamıyorum? Neden beyazlarımı bırakıyorum? Sorusu ve bunu sizlere anlatmak, işte benimle benzer durumda olan, beyazlarını bırakmak isteyen, boyamak istemeyen, doğal saç rengini kullanmak isteyen insanlar için de bir tavsiye ve işte cesaretlendirme olur belki diye. Ayrıca işte sizin de olduysa beni <laughs> görünce aklınızda böyle bir soru işareti, bu merakınızı gidermek için bu konuyu size anlatmak istedim. Şimdi ben yani yıllar boyunca işte küçüklüğümden işte ergenliğim falan gençliğim boyunca kara kaş kara göz bir kız olarak nitelendirildim. Her zaman saçlarım kaşlarım çok koyu renkliydi ve seviyordum böyle olmasını, mutluydum, kendime yakıştırıyordum, bir sıkıntım yoktu. Ta ki lise dönemlerinde maalesef ailemin <laughs> yani genetik kodlarıyla tanışana kadar, genetik facialarla yavaş yavaş lisenin sonlarına doğru beyazlarım çıkmaya başladı. Önce tabii ki birkaç taneydi. Beni rahatsız etmeyecek düzeydeydi. Ama sonra böyle zamanla baktım bunlar kendi aralarında hızla kümelenmeye ve bir ekip oluşturup siyahları alt etmeye <laughs> gidecek kadar artmış. Ben de tabii ki ve beni görenler de hani kayıtsız kalamıyordu. Bir gün bir kuaföre gittim. Kuaför de işte herhalde yani 19-20 yaşındaydım. Kuaför de boyayalım beyazlarını, kapatalım dedi. O gün siyah boyayla tanışmış oldum. Senelerce bu yaşıma kadar, yani işte bu yaşıma kadar, yani bu yaşıma kadar 7 ay öncesine kadar senelerce 15-20 günde bir, yani boyayanlar bunu bilir ve anlar, beyaz saçları olanlar 15 günde bir, bir de benimki gibi keskin bir siyah ve beyaz varsa eğer saçınızda, siyah boya alıp kendim alıp boyuyordum. Kuaföre gidip boyuyordum. Senelerce, yani bir 10-15 senedir saçlarımı siyah boyuyorum. Tabii ki siyah boya, yani diğer renkler nasıldır bilmiyorum ama siyah boyanın keskin kokusu işte üzerine siniyor. Yıkasan da geçmiyor. Derine nüfuz ediyor. Birkaç gün bu sürekli işte seninle oluyor boyanın kokusu ve işte yıkayınca da geliyor, rengi çıkıyor falan. Böyle bir süreçler vardı. Ama yani mesela bu siyah boyayı boyadıktan sonra hani ceremesini çekiyorsun bir hafta ama bir hafta sonra, yani maksimum 2 hafta sonra küçük küçük beyazlar geliyor ve beni rahatsız etmeye başlıyordu bunlar.
Ben de yani tabii ki bu beyazlarımı hep kapatmak istedim. Toplumsal <laughs> dayatmalar ve işte insanların da eleştirileri, işte hoş görmemeleri sebebiyle kendime de işte yakıştırmıyordum ve rahatsız oluyordum. Zaten beyazlar ilk çıktığında insan yani o küçük küçük görünce çok siniri bozuluyor. Senelerce boyadım saçlarımı. En son bir 7-8 ay önce yani saçlarım artık boyamaktan çok cansızdı. Çok güzel eskiden dalgaları vardı. Siyah gürdü. İşte böyle yani yıkayıp çıkardım, hiçbir şey yapmama gerek kalmazdı kendiliğinden. Saçlarımın da bu canlılığın dalgasını işte yitirdiğini fark ettim ve yıprandığını gördüm. Çok canım sıkıldı. Ne yapsam yani bir türlü güzel gelmiyordu gözüme. Saçlarım da güzel gelmiyordu. Beyazlarım çıktığında kendimi de bakımsız hissediyordum. Yani 15 gün içerisinde bu sürekli tekrarlanıyordu. Ben de artık dedim ki yani baktım <laughs> bundan yani kaçış yok. En iyisi ben beyazlarımı uzatayım biraz ne kadar olacak diye. Uzatmaya başladım. Yani şuralara falan geldi. Tabii ki herkes işte dibin gelmiş, boyamayacak mısın saçlarını, niye bu bıraktın gibi ilk başlarda daha çok bir tepkiyle. Ben de ha evet geldi ya boyatmayacağım, şu ara düşünmüyorum gibi. İş yerinde işte ailem falan dışarıda gören insanlar saçlarım beyazları uzadıkça hani beni görenler şöyle falan bir böyle işaret ediyor falan. Ben de hani ne anlamam gerekiyor bundan? Hani şöyle falan. İşte teyze diyenler, işte yakışmıyor sana boyat diyenler. Sürekli böyle insanlar oldu bu süreçte. Ben de yani bu tepkilerle yılmadım. Kendimi yakıştığını düşünüyorum dedim herkese. Ayrıca insanlar yani birine bir şey söylemeden önce kendi içinden acaba bu söylediğim karşımdakini ne kadar ilgilendiriyor veya karşımdaki insan bu söylediğimi benim fikrimi merak ediyor mu gibi düşünse zaten kimse kimseye böyle gereksiz sorular sormaz. Ama maalesef bizim ülkemiz çok sıcakkanlı. Yani sokaktaki teyze bile, asansör <laughs> beklediğim insan bile bana aa beyazların falan niye boyatmıyorsun, yaşlı mısın sen falan diyor. Tabii ki bu tepkilere direndim. Ailem de ya yapma işte daha gençsin boyat falan. Ben de direndim. Uzatmak istiyorum dedim. Nasıl olacağını görmek istedim. 7-8 aydır saçlarımı boyatmıyorum. Sürekli bakım yapıyorum. Her gün böyle saçlarıma iyi gelen şeyleri sürmeye çalışıyorum. Eski canlılığını, parlaklığını, güzelliğini kazansın istiyorum. Şimdi bu şekilde uzadılar. Değişik bir kontrast oldu bence. Artık herkes de ya işte sana bir güzellik geldi, rengin bir açıldı, bu beyaz saç sana yakıştı demeye başladı etrafımdakiler de. Ben de mutlu oluyorum ama daha önceki tepkileri nasıl umursamadıysam bu tepkileri de umursamıyorum. Ve kendi bildiğimi okumaya devam ediyorum tabii ki.
Yani toplayınca da biraz görünüyor. Tabii çok keskin bir siyah ve beyaz olduğu için böyle açıkken de görünüyor. Ama yani toplumsal kurallara uymak zorunda değiliz. Genciz diye <laughs> saçımızı boyatmak zorunda değiliz. Kimse istiyor diye yani veya insanların gözlerine güzel gelmiyor diye 15-20 günde bir kimyasal bir boyayı sürekli ömür boyunca saçımıza nüfuz etmek zorunda değiliz. Hatta yani böyle çok işte yaşlı ve saygı duyduğum birisi, işte benim annemle teyzem, hatta annemle anneannem 80 yaşına kadar boyattı. Bence boyat sen de <laughs> falan da dedi. Böyle insanların böyle tepkileri de var. Ama artık ben de alıştım. Belli bir süre boyatmayı düşünmüyorum. Şu an kendime yakıştırıyorum. Tabii ki şöyle, bu hayatta şu da var. Yani bir saç rengiyle dünyaya geldik diye böyle kullanmak zorunda değiliz. Şu an boyatmak istemiyorum ama belki canım boyatmak ister. Yani sarışın olurum, boyatmak ister, kızıl olurum, boyatmak ister. Yani tekrar siyah olurum. O zaman da o zamanki isteğimle. Yani şu an saçımın doğal rengini kullanmak istiyorum. Benim saçım doğal olarak böyle. Doğal beyazları böyle. Ayrıca işte hani biraz böyle şekillendirince veya iyi bakınca hani böyle eski dalgaları geldi, gürlüğünü kazandı. Bu görüntüsü de beni mutlu ediyor. Kendimi de yani o işte söylenenler gibi hissetmiyorum. İşte teyze misin sen falan. Vah vah çok mu stres yaşadın? İşte şuna bak saçları beyazlamış gibi hissetmiyorum ve gayet dirençliyim bu konuda. Ama dediğim gibi yani bugün böyle. Canım ister, yarın da başka renge boyatırım. Eğer beyazlarını bırakmak isteyen olursa, yani böyle kullanmak isteyen olursa bence bir denemekten zarar gelmez. Çok mutlu oldum bu 7 ay boyunca, 8 ay boyunca saçlarımı boyamamaktan, siyah boyadan kurtulmaktan, böyle doğal haliyle bakım yapabilmekten, şekillendirebilmekten çok mutlu oldum. Bana çok iyi geldi. Denemek isteyen olursa tavsiye ederim. Yani bunun sebebi zaten işte eski saçlarıma kavuşmak istememdi. Renginden öte saçlarımın doğal güzelliğine kavuşmak istememdi, parlaklığına. Biraz kavuşmuş oldum. Şu an böyle kullanıyorum saçımı ve mutluyum. Etrafımda da herkes artık işte cesaretimden ötürü tebrik etmeye başladı tabii ki. Boyat diyenler de çoğunlukta. Ama ne olursa olsun insan kendini nasıl güzel hissediyorsa, nasıl bakımlı hissediyorsa öyle olması gerekiyor diye düşünüyorum. Hayatta da böyle. O yüzden artık insanların tepkilerini umursamıyorum. Ben şu an bu rengiyle mutluyum. Ve böyle kullanıyorum saçlarımı. Bakımlar da yapıyorum, güçlendiriyorum. Sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Eğer dediğim gibi yani çevrenizde veya kendiniz sürekli boyuyorsanız, kendinizi yaşlı hissediyorsanız beyazlarınız var diye. Yani ne yapalım, bizim de genetiğimiz böyle. Hani anneme babama dava açamam. Onların da <laughs> bembeyaz. Benim de böyle.
Ama şu an mutluyum bu halimden. Bakarsınız böyle birkaç video sonra işte sarışın veya kahverengi <laughs> veya kızıl da olabilirim. Göreceğiz hep beraber. Dediğim gibi ilk videomda yani dikey çekmem ve bazı cümle hataları kullanmam, işte ertelemişim <laughs> kendimle gibi, ne yapacağımdan bahsetmemem yani ilkin heyecanıydı ve hakikaten tecrübesizlikti. Ama edit yapmayı öğreneceğim. İşte video çekmeyi öğreneceğim. Video çekmek istiyorum. Video atmak da istiyorum. Haftada 2 muhakkak. Beni takip ettiğiniz için, abone olduğunuz için, videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel konularla, biraz böyle sohbet gibi geliyor, geçecek ama işte güzel konularla lifestyle sizinle sohbet ederek veya işte güzel içeriklerle yeni videolar çekmeyi düşünüyorum. Görüşmek üzere diyelim. Teşekkür ederim. Bu videomu da beğenip abone olup işte yorum yaparsanız çok memnun olurum. Sevgiler herkese.